Yanılmıyorsam Atina'da ikinci günümüzdü. Elimdeki çayı yatağa döktüm. Bu farkına varmadan yaptığım bir dikkatsizlikti. Bu arada İstanbul'dayım. Neden İstanbul'da olduğum da zaten bu dikkatsizliğimle alakalı. Çay yorganın üstünde böyle usulca yayılmaya başladı. Rastgele atılmış kıyafetleri hemen kaldırdım. Kameram yatağın üstündeydi, onu kaldırdım. Yatağın bir başka köşesindeki laptopumu kaldırdım ve hemen yorganı dışarı attım. Yani kurumaya attım. Farkına varmadığım bir şey daha vardı. Meğer benim laptopum o çayı böyle aşağıdan alttan yavaş yavaş içmiş. Yani oluşabilecek hasarı hiç fark etmedim. Zira bir müddet sonra çalışmak üzere laptopu açtığımda ekran şöyle iki kere gidip geldi. Sonra kapandı. Bir iç çekiş, derin bir sessizlik. Bir de üstelik ben pili bitti diye şarja da taktım. Ondan sonra laptopum bir daha çalışmadı. İşi Bodrum'da çözecektim ama Bodrum'da bir teknoloji uzmanı var mı onu bilmiyorum. Çalışma hayatına başladığımdan beri hemen hemen bütün bilgisayarlarıma servis vermiş olan Kadir'e geldim. Zira Kadir'in bana bu makine çalışır, çalışmaz, çöp vesaire bir şey demesine ihtiyacım var. O yüzden bilgisayarımı ona bırakacağım. Ya bu bağımlılık bazen bana saçma da geliyor. Şaşırtıyorum çünkü ben televizyonların tek kanallı ve siyah beyaz olduğu dönemlerden geliyorum. Son teknoloji diye pazarlanan şey şuydu. Uzaktan kumanda ve televizyonun renkli olması. Yeni nesil çevirmeli telefonu bilmez. Eskiden konum atılmazdı. Yer ve saat belli edilir ve o şekilde buluşulurdu. Adres bulmak için Google'a bakmanıza gerek yoktu. Yoldan herhangi birini çevirip şuraya nasıl gidebilirim diye sorabilirdiniz. Mahalle esnafları bunun için vardı. Müzik kasetçalardan dinlenir veya radyodan. Filmler de sinema salonlarında izlenirdi. Yani o zamanlar böyle sakin, huzurlu ve güvenli bir ortamdı. Bizim Kerim'in bir lafı var. İstanbul'u çok özlüyorum ama orada olmayı değil diye. Bunun altına imzamı atarım. Çünkü 42 yıl burada yaşadım. Boğaz damarlarımdan akar. Bir sürü anı, hikaye artık İstanbul'a sembol olmuş o Arnavut kaldırımlarına kazınmıştı. Ama günü geldi, ayrıldım. Kendimi özgür bıraktığımı düşünerek.
Ama ne oldu? Bir bilgisayar yüzünden yine buraya geldik. Şimdi servise gitmeden önce yolumun üstündeydi, bir babamı ziyaret edeyim. Mezarını bir göreyim istedim. Birkaç gün daha buradayım. Annemi de görürüm. Ne yazık ki kardeşim yurt dışında. Artık onun da bir ayağının yurt dışında olduğunu söyleyebilirim. Yani beni İstanbul'a bağlayan hiçbir şey kalmadı bu anlamda. Hani buraya gelmişken birkaç arkadaşım ve dostumu görürsem de bunu lütuftan sayacağım. Ya İstanbul'un gürültüsünden, uğultusundan uzaklaşmak için şehir dışına kaçılır yani. Bence mezarlıklar bunun için birebir, hem de şehrin içinde. Zincirlikuyu girer girmez bana öyle bir huzur verdi. Bir anda o uğultudan, sesten, gürültüden, trafikten kurtulmuş oldum. Neyse, babama da az kaldı. Babamla bir küçük dedikodu yaptık. Duasını ettim. Selimiye'den bahsettim. Aslında bu noktada ona ne kadar çok ihtiyacım olduğunu anlattım. Çünkü bazen insan babasına falan sormak istiyor. Ama ne yazık ki yok. Biz de böyle kendimizi avutuyoruz. Muhtemelen servise gittiğimde Kadir orada olmayacak. O yüzden bilgisayarımı bırakacağım. Ondan sonra da bekleyeceğim. İnşallah tamir olur. Öyle umut ediyorum. Bu arada makinemle ilgili 10 gün 15 güne kadar bir sonuç alacağız. Arada bir haber verecekler nesi var nesi yok. Ben teslim ettim. Bundan sonra artık beklemeye kaldı. İstanbul'da kalır mıyım? Sanmıyorum 15 gün. O yüzden bir şekilde birkaç güne normal programım neyse Bodrum'a öyle dönerim. Bebeğe gelmişken de birkaç saati burada geçirdim. Sahimle oturduk, yemek yedik, muhabbet ettik, çay kahve falan. Harika vakit geçirdim. Biraz da bebeği dolaştım. Bence bugün bonus bir gün oldu bir taraftan. Özetle benim İstanbul'um biraz Mecidiyeköy ve civarına sıkışmış durumda.
Bu arada da gittim, annemi gördüm. Kısa bir buluşma oldu ama kurumda biraz uzun kaldım. Muhabbet ettik çünkü içeride. Annemin de Kasım ayı itibariyle buradaki 5. yılı tamamlanmış olacak. Sağ olsunlar, çok ilgilendiler, çok iyi baktılar. O yüzden Ekolife başlığında herkese buradan teşekkür ediyorum. Bugüne kadar 5 yıl içinde annemle kim ilgilendiyse hepsine teşekkür ediyorum. Bilgisayarımı servise götürdüğümde bana 10-15 gün beklememi söylemişlerdi. Bunda bir işaret saydım. O yüzden Bodrum'a döndüm. Zira aynı şekilde beni Selimiye'den de bekliyorlardı. Duvar ve çatı tamamlanmış, istinat duvarı yapılmıştı. Artık böyle hani ev nasıl kullanacağımıza dair şekillenmeye başladığından hani elektrik ve su tesisatı yapılırken isteyeceğimiz ekstra bir şey olur mu diye oraya gitmek durumundaydık. Aynı zamanda tabii ödeme yapmam gerekiyordu. Zira Selimiye ne zaman hadi gelin bir kontrol edin dense aslında bir ödeme beklendiğini artık çok net biliyorum. Vallahi böyle bir sürü tereddütler, endişeler falan yaşadım ama şimdi şu hale geldiğini görünce buna değdiğini de hissediyorum. Gerçekten değdi. O kadar güzel olmuş ki. Yani beklediğimizden geniş olmuş. Konumu nereden bakarsan bakayım harika bir manzarası var. Zaten bu evin en güzel tarafı galiba manzarası olacak. Ve şimdi Selimiye'deki inşaatı bitirmeyi düşündüğüm bir dönemde işe yeniden geri dönmem gerekiyor. İşte bu yüzden ekmek teknem yeni seyirlere hazır olmalı. Derken işler birden karıştı. Bilgisayarımla ilgili kötü haber geldi. Yani onarılabiliyordu ama maliyeti yeni bir bilgisayar maliyetine denk düşüyordu. Ben de yenisini almaya karar verdim. İşte İstanbul'a da bu yüzden geri döndüm. Her ne kadar Ocak itibariyle emekli ve sırf istediğim için çalışmıyor olsam da bilgisayar benim pusulam, sesim. İçinde henüz dokunmadığım fikirlerin iplikleri var. Yani yazıyorum, çiziyorum hala, bu videoları yapıyorum. Ha belki de Bodrum'a taşınarak kaçtığımı sandığım dünyaya beni bağlayan bir şey bilgisayar. Dolayısıyla yenisini aldım. Tamam, kabul ediyorum. Sürpriz, beklenmedik bir harcama oldu ama bir taraftan da bu ay benim doğum günüm ve kendime böyle pahalı bir hediye almışım gibi düşünebilirim.
Evet, benim bugün doğum günüm. Böyle soğuk, yağmurlu bir güne denk geldi ama benim bugün <laughs> doğum günüm. Böyle kutlama falan yok. Zaten artık eskisi kadar da önemsemiyorum. Hoş. Böyle doğum günü önemli olmaz olur mu hiç diyen arkadaşlarım olmuştur böyle sürpriz pasta kesen falan filan ama son yıllarda yaş günümü hep böyle tuhaf yerlerde karşıladım. Mesela birkaç yıl önce Hülya'yı havaalanında beklerken arabanın içinde yanlış hatırlamıyorsam Aşk Bir Küredir başlıklı videomun kapanışını yaparken anmıştım, dillendirmiştim yaş günümü. Bu sefer de İstanbul'dayım. İşte Hülya bana <laughs> tatlı güzel bir yelek almış böyle mont gibi. Artık bunu mantar toplarken giyerim. Zira kafam biraz artık böyle çalışıyor. Yine de daha önce hiç gitmediğim Boğaz kıyısında, belki Kandilli'de, belki Kuzguncuk'ta, denize sıfır bir masada oturup iki kadeh rakım içerken Boğaz'da aşağı yukarı hareket eden kayıkları ve üzerinde uçan martıları izlemeyi çok isterdim doğrusu. Ama pastasız ve mumsuz. Dediğim gibi İstanbul'da bu kadar kalacağımı tahmin etmemiştim. Fazla uzattım, bolca sıkıldım. Bu arada kardeşim Amerika'dan geldi ve o da hani gelmişken hazır bir aradayken şu eksik evraklarımızı toplayalım, bir başka bir şeye ihtiyaç var mı onu bir araştıralım. Zira Makedonya vatandaşlığına başvuru hakkımız vardı, onu yapalım dedi. Yani aradan çıkaralım. Yani günün sonunda Makedonya'ya da gitmek durumunda kalabiliriz. Artık Bodrum'a mı döneceğim, Makedonya'ya mı gideceğiz onu bilmiyorum şu anda. Ama eğer gidersek Makedonya'da başka bir <laughs> videonun konusu olsun. Zira ben de bu işte Atina, Barcelona, İstanbul, Selimiye, İstanbul koşturmasından <laughs> gerçekten çok yoruldum. Makedonya işi başka bir güne kaldı. Yarın itibariyle kısmetse artık evimize dönüyoruz. Bir an önce dönmek istiyorum. Gidelim, sobamızı yakalım, mantar toplayalım, yemeğimizi yapalım, rakımızı içelim. Yani yapmak istediğim tek şey bu. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kendinize çok iyi bakın, sıhhatli kalın, hoşça kalın.